Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni miniş alacağız. Şöyle diğerini alana kadar siz şunu inceleyin. Arkadaşlar, bir aynalık var mı? Tabii şeyleri aynı açmaya başlayalım. Arkalarında şey var arkadaşlar. Hadi açmaya başlayalım artık. Nasıl açıyoruz? Oh, açtım. Arkadaşlar, özelliklerine sonra bakacağız. Özelliklerine yine kendi ellerimle arkadaşlar şöyle koymuşlar. Yani size hiç bakamıyorum arkadaşlar. Çok zor, çok zor diye hep illa buna bakıyorum. Olmuyor böyle. Şunun göğsünden çıkarabilir. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Arkadaşlar, ilk şekli. Şimdi çantamla şöyle, ay gözükmez buradan. O zaman şöyle kutuna koyup bekletelim şimdi azıcık. Nasıl koymuşlar? Neyse, yanında dursun bu. Sonra özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi sıra bu.
Ne kadar kolaymış ya. Bu kadar zor şeyle ben nasıl çıkartamadım? Beni gibi beni. Oy oy aa. Düştü. Sandalyeye düştü. Yoksa videoyu durdurup gidecektim. Çöpleri kenara alalım. Çıkın. Çöpler çıkın. Arkadaşlar bunun da şeyini göstereyim. Diğerini de göstereyim unuttunuz. Yerde böyle. Dişleri tam bir kaldırırsın şimdi değiştirelim. Çünkü önemli gibi olmuş. Aa, gitti diğer sandalye. Evet, şimdi özelliklerine bakacağız. İlk önce bunun özelliğine bakacağımız için yere mi düştü? Yere düştü. Biraz şöyle yapalım. Aa. Heh. Biraz zor oldu almak ama. Evet arkadaşlar, ilk önce bundan başlamamız için o kenarda böyle bekliyor. Baksın bize, baksın bize. İlk önce onu açacağım. Bu ne? Niye? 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 <laughs> Açtım mı? Açtım mı? Açtım mı? Açtım. Ay. Arkadaşlar bana ne verdi? Arkasında da pati var. Pati. İçinde başka bir şey var mı? Var. Biliyorum kaç başka daha olduğunu. İşte hangisi geldi onu işaretleyeceğiz de buradakilerden hiçbiri bizde yok. Bunlardan hiçbir değil bu. Arkadaşlar kaçlar şöyle de. Şimdi size dönelim arkadaşlar. Bizde hangisi sence? Gördüğünüz gibi bize bu çıktı. Bakayım doğru çıkmış. Ha doğru. Bize bu çıktı.
Ha, bunun özelliği şöyle burada var. Burada rengi. Bu da Fatih. Bunu göstereyim. Bu da şurada var. Bu da renginde var. Bu da Fatih'si arkadaşlar. Yani onun özellikleri bunlar. Kart kazandım. Diğerlerininkini deneyelim. Al bakalım, sen eşyalarını gidebilirsin. Ben bunu para olarak kullanıyorum. Şimdi sıra bunda olduğu için bunu da önüne koyalım arkadaşlar. İşte öğrendim. Bunu böyle çekiyoruz. Buradan geliyor ve öğreniyoruz. Git, git. Heh. Oh. Aa! Bir tane daha. Ha, ha. Evet arkadaşlar, bize aynı özellikler. Arkadaşlar sence hangisi aynı yerde? Aynısı. Arkadaşlar bir alayım, gördüğünüz gibi iki tane. Biri önce, diğerinde pan nan per yazıyor, bir de numara yazıyor. Sonra man fa G yazıyor. G4 yazıyor. Bir de iki tane oldu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada neler olduğunu söylüyor. Burada kalpli bir insan olduğunu söylüyor. Yani çok iyi bir insan olduğunu söylüyor. Burada baloncu sevdiğini gösteriyor. Özellikleri işte. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.